Sağ olsun Bülent Kaya oteli kapattı. Bir tır dolusu da şey geldi, ekip geldi.
Ekip.
Benim solistime dedi değer dedi. Canım benim. Onun da yüzünü kara çıkartmayacağız inşallah.
Evet. Bu arada Bülent abi otel kapanmış sanırım koronavirüsünden dolayı klip çekimi süresince. Doğru mu abi?
Safiye Hanım'ı kıramadık.
Evet.
Bir hafta.
Tehlikeye de atmayalım dedik.
Evet.
Bir haftaya yakın bir süre kapalı.
Şu an müşterilere kapalı.
Bir hafta süreyle Safiye Hanım'a ait otel. Ne isterse onu yapabiliriz.
Var mı korkumuz abi?
Aynen öyle. Yok, kesinlikle yok.
Koronavirüsünden.
Hayır.
Var. Var. Korona çok tehlikeli. Ondan uzak mesafede durmamız lazım. Hijyenik ortamlara uyuyoruz.
Test yaptırdık mı?
Ben her türlü testi yaptırdım. Safiye yaptırmadı testi.
Öyle mi?
Esas korona bu.
Allah.
Gerçekten bu. Gelen vurdu, giden vurdu, korona vurdu. İşte burada. Gerçekten.
Ha, virüs gibi diyorsunuz.
Büyük gibi girdi mi
Virüs esas
Sağ ol.
çıkmıyor Faik abi.
bu.
<laughs>
Virüs bu.
Vallahi benim korona, ben Emel Sayın'la, Ajda Pekkan'la, Göksel Ersoy'la 3 defa görüştüm, geçmedi bana. <laughs> Tarihi eserlerden dolayı bana bir şey olmuyorsa hiçbir şey olmaz.
Diyorsunuz.
Evet.
Sen niye onlara tarihi eser diyorsun? Yani yapma Faik.
Niye canım?
Yaşa dokunma lütfen.
Birbirine değer ya işte. Bak bu 3150 lira yüzünden başıma çok iş geldi.
Neden?
Ne diyor?
Cezadan.
Ceza.
<laughs> Şunun güzelliğine bak.
3150 lira.
Ay canım benim. Şimdi ay şımart beni Faik lütfen. Şimdi şımart beni aşkım diye şarkımız da geliyor.
Ne hale düştük be, erkeklik değil.
O da var bu şarkının içinde. İki tane Serdar Ortaç var.
Hı hı.
Ondan sonra Hüsniye Kaya hanımefendiden var Şımart Beni. Aşkım şımartır.
Şımartıyor mu sizi Faik Bey?
Bu şimdi
Mesela ne gibi jestler yapar?
Bebek alıyor.
<laughs>
Bisküvi getiriyor. Gofret. Safiye yiyecekleri çok sever.
Ha.
Şımarıyor işte.
Şımarıyor.
şımart beni aşkım.
Bizim böyle pahalı şeylerle işimiz yok ki. 21 yıldır şımartıyorum size bak. 21 yıl.
Hiç böyle pırlanta falan aldınız mı?
Aa.
O nerede satılıyor?
<laughs>
O nerede satılıyor? Ben öyle yerden bilmiyorum.
Yani bir taş, tek taş falan olmadı mı
Hiçbir şey.
Yani Asiyeciğim
hiç?
Yavrum bak ülkede
pırlantayı almamış mı sence?
Aa,
ekonomi var.
Evet, pırlantanın kralını almış öyle
ya. Aa, bekliyoruz şimdi
Ay.
diyelim.
Faik Bey'den söylemeyi
O
<laughs>
bekliyoruz.
onları pek beceremiyor. O bisküvitle falan geçiniyor.
<laughs>
O uzaklaşıyor 3 kilometre eliyle cebi arası.
Yavrum yeni bir tam bu.
3 kilometre eliyle cebi arası.
Eliyle cebi arası tabii öyle şeyleri sevmez.
Aa, bakalım
Hediye.
Evet abi, merak ettik abi.
cebinde ne kadar varmış Faik abi.
Cepte hiçbir şey yok.
Ama en son bana kaybetti. Yok, parası kalmadı.
Bakayım.
Yok, hiçbir şey kalmadı.
Ah sorma.
Bakayım Faik abi. Gerçekten hiçbir şey yok cepte.
Vallahi yok.
Mahvetti Bülent Kaya.
Yeni Safiye şey aldım. Tam buğday bisküvi aldım. Kepekli çayla beraber.
Ne yalan söylüyorsun. Tavlada kaybede kaybede Bülent Kaya'ya sürekli gardırobunu düzdü.
Ha. Ha.
Çünkü bedava oynamaz Bülent Kaya. Eli kalkmaz çünkü.
Ya bedava dedim, bir tişörtüne, bir şortuna, bir gömleğine oynuyoruz.
Yani aynen yani. Aynen
Yanlış
Biz çorap
öyle.
anlaşılmasın.
kazanıyoruz, o da tişört kazanıyor.
Tişört kazanıyor.
Allah canını alır.
Para yok. Para kabul değil yani. Sadece gardırobunu dizdi. İkinci gardırop geliyor.
Ondan sonra <laughs>
İyi işte eli cebinden çıkıyormuş demek ki yani.
Şimdi
Cebinden oraya çıkıyor.
Oraya çıkıyor, oraya çıkıyor.
esas arkadaşlar en kısa zamanda normalleşme hayatımıza inşallah dönersek
Aynen.
İnşallah.
korona tedbirli konserler Aska Müzik'te başlıyor. Aska Otel'de başlıyor. Güzel konserlerimizi.
Özledik mi sahneye çıkmayı?
Çok.
Sadece insanlarla bütünleşmeyi özledik. Birbirimize dokunmayı özledik. Yani onlar şimdi nasip olursa çok güzel yine eski böyle günlerimizde tabii sosyal mesafenin olduğu, maskelerin olduğu bir konserler en kısa zamanda
Nostalji günlere dönüyoruz artık. Olacak.
Galiba bir paravan hazırlatıyormuşsunuz.
o sazlar arasında paravanlar var.
Hı.
Ondan sonra 1,5 metrelik masa düzenleri var.
Hı.
İnsanların eğlenmesinde. Ondan dolayı artık insanlar da çok sıkıldılar. O eğlenmeye de ihtiyaçları var. En kısa zamanda tabii
Benim canım patronum.
ekonominin de dengeli olduğu bir ortamda.
Hadi inşallah diyoruz.
Evet.
Şimdi bir de sosyal medyayı sallayan bir durum var.
Evet. Ne var?
Böyle önceki ve sonraki resimlerinizi yan yana getiriyorlar ve karşılaştırıyorlar. Çok fazla olmadı mı Safiye abla diyorlar.
Aa, ben Photoshop tabii ki herkes kullanıyor. Photoshop'u çok az, bütün fotoğraflarda vardır. Bütün şimdi herkeste var. Bu Instagram'ın kendisinde de var. Ama benim Photoshop'a biraz yani gerek var mı bilmiyorum ama çok fazla yapmıyorum.
Ya biz fazla kullanmıyoruz. Japonya'da Neşe diye bir arkadaşı var Safiye'nin. Japonya'daki Neşe yapıyor. Neşe'ye buradan filmler gidiyor. Neşe benim gıdığımı biraz çek. Faik abinin göbeği hafif dışarı çıkar. Bu Neşe yüzünden başıma gelmedi kişi kalmadı.
Bak Filinta gibi görüyorsun bak.
Neşe aşağı, Neşe yukarı.
Peki
Bülent Kaya'da hiç göbek var mı? Bak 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 bak, bak hiç yok.
Bir dakikaya parayı yemiyor ki.
Bir gel bak, bir yan yana gelin görüyorsunuz. Gel. Var mı?
Parayı yemiyor. Ya bir defa dur burada bedenen mi konuşuyoruz ya?
Kesinlikle. Sen onu yapmayalım.
bebeksi filtre diyorlar sizin filtrelere.
Evet.
Seda Sayan'la birlikte böyle bir bebek.
Ama herkes yapıyor. Bebek demek ki güzel bir şey yapıyoruz. İnsanların gözüne güzel gelsin, hoş gelsin.
Senin resmini gören yolda görse tanıyor. Bazıları hiç tanıma şansın yok.
Ya tabii yok canım ya.
<laughs> Doğru değil mi? Bak ne güzel dedi.
Safiye'nin ablasına bir defa yaptık. Apartmandan içeri giremedi ablası. Ablası sağ olsun bir güzelliği var o bizim Neşe'ye.
Ay sus şimdi.
Japonya'da Neşe yaşıyor.
Şimdi
Fotojenik Neşe dedi.
Mesela Safiye abla hiç tanımadığın oldu mu? Yani sosyal medyada görüp de normalde karşılaştırdığın zaman şaşırdığın oldu mu hiç ünlü?
Ben çok şahidim. En çok Faik abi tanımıyorum.
sanatçıları en çok gören Bülent Kaya. Sanatçıların içinde çünkü. Tabii şaşırdığımda oluyor tabii, olmaz olur mu? Artık şimdi sürekli estetikler.